Bugün bu anlamlı buluşmada aramızda bulunan Kadın Kolları Başkanımız Sayın Nevşin Kılıçarslan'ın konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun.
Değerli misafirler, sevgili hemşehrilerim. Bu güzel iftar sofrasında sizlerle bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum. Kadınlar Kolu Başkanı olarak Çankırılı kadınlarımızın gücünü ve dayanışmasını derneğimize yansıtmaktan büyük onur duyuyorum. Birlikte kültürel değerlerimizi yaşatacak, toplumsal dayanışmamızı güçlendirecek nice projelere imza atacağımıza inanıyorum. Bu güzel organizasyona katkı sağlayan herkese teşekkür eder, birlik ve beraberlik içerisinde nice güzel günler geçirmenizi dilerim. Afiyet olsun, güzel sohbetlerle dolu bir akşam olsun efendim.
Bursa Çankırılılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin Kadın Kolları Başkanı Sayın Nevşin Kılıçarslan'ın konuşmasından dolayı teşekkür ederiz.